Sizin çocukların ismi ve yaşı neydi? Benimkinin adı Mia ile Linda, yaşları 13 ile 9.
Benimkilerin de 14 ile 9.
Tamam o zaman çocuklarınız okula yazıldı. Sizi ikisini de aynı sınıfa koyuyorum. Küçük kızlarla büyük kızlar gene aynı sınıfta olacak ama onların ikisi de yani iki kişi iki kişi farklı dersler işleyecekler. B şubesiler.
Ha, ben zaten sizinle telefonda konuşurken isimlerini söylemiştim, biliyorsunuzdur umarım.
Evet, biliyorum biliyorum.
Tamam.
Yaşımızın büyüğü için küçük olduğunu düşünüyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Bence de.
Bence de ya.
Ve bu okulun cadıları çok korkunçlarmış.
Evet.
Biz büyücü olmamıza rağmen cadılardan iyi büyü yapıyorlarmış.
Yani.
Umarım başımıza talihsiz bir şey gelmez. Ve bu arada anneme soralım mı, aynı odada mı kalıyoruz? Aynı sınıftayız da hani. Oda arkadaşı mıyız?
Evet. Yani bence büyükler aynı odada, küçükler de aynı odada olur. Yani büyükler ve küçükler ayrı.
Anne! Anne!
Efendim?
Biz oda arkadaşı mıyız?
Kiminle?
Dördümüz. Küçükler aynı odada, büyükler aynı odada. Ay ne güzel ye!
Tamam.
Ah, kurtulduk şu küçüklerin çenesinden.
Evet. Neyse.